Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Mühendisliği buna benzeyen bölümleri tanıyacağız. Yine gemi inşaatı ile ilgili bir bölümümüz var. Bu bölümleri tanıyacağız. Yani denizcilikle ilgili bölümleri tanıyacağız kısacası. Arkadaşlar şimdi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Mühendisliği bölümü mezunları ne yapar? Denizle ilgili, açık deniz ve denizcilikle ilgili taşıtları dizaynını, alt sistemlerinin dizaynını, üretimini yani inşa edilmesiyle ilgili alanlarda çalışırlar. Mühendislik çalışmalarını gerçekleştirirler. Ayrıca deniz kirliliğini önlemekle ilgili, denizleri korumakla ilgili çalışmalara da projeler de geliştiriyor bu bölümün mezunları. Bu bölümün mezunları nerelerde çalışabilir? Denize kıyısı olan yerlerdeki yatlar, deniz taşıtlarıyla ilgili üretimini yapan yerlerde iş bulabilirler. Ayrıca şimdi ülkemizde mühendislik alanı mezunlarına şöyle bir hak da tanındı. İşte TMGD olarak yani tehlikeli madde güvenlik danışmanı olarak da çalışabiliyor tüm mühendislik programı mezunları. Tabii sınava girmek gerekiyor. Sınavın sonucunda belge almak gerekiyor. İş güvenliği ve sağlığı uzmanı olarak da çalışabiliyorlar. Yani bu belgeyi alanlar ama kendi alanınızda çalışmanız tabii ki sizin için çok önemli. Bu bölümü tercih edecek arkadaşların hani buna göre tercih etmesini tavsiye ederim. Zaten tek bir üniversitede alım olmuş. İki kişi yerleşmiş bu bölüme. Ordu Üniversitesi almış bu bölümden. Ordu Üniversitesi açmış bu bölümü. İki kişi yerleşmiş. Tercih yaparken arkadaşlar bazı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Ben bu verilerin hepsini YÖK Meslek Atlası'ndan aldım. YÖK Meslek Atlası'nda siz özellikle tercih yapmak isterken, çünkü çoğunuz buradaki verileri nasıl kullanacağınızı bilmiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tercih yaparken bu verileri nasıl kullanacaksınız? Mesela şurada Ordu Üniversitesi'ne yerleşmiş. Son yerleşen kişinin OBEB'ine baktığımızda yani orta öğretim başarı puanı 366,20. Netlerinizi bunlarla karşılaştırabilirsiniz. OBEB'inizi bununla karşılaştırabilirsiniz. Tercih ederken bunların hepsini göz önünde bulundurmanız lazım. Sonuçlar açıklanmadı. Çoğunun sonuçların açıklanmasını dört gözle bekliyor. Bazılarınız işte bana, benim arkadaşlarıma, benim gibi yine YouTube kanalı olan rehberlikçi arkadaşlara mesaj atıyor. İşte hocam başarı sıram ne olur, puanım ne olur? Arkadaşlar biz sizin şimdi başarı puanınızı Yani sizin puanınızı, başarı sıranızı hesaplayamayız. Çünkü bizim elimizde öyle bir veri yok. Bu veri olmadığı için de başarı sırasını hesaplamamız mümkün değil. Sadece netlerinize bakarak, işte YÖK Meslek Atlası'ndaki netlerinizle karşılaştırarak size bir şeyler söyleyebiliriz. Ama bunlar da çok doğru, %100 doğru bilgiler değil. Çünkü mümkün değil yani sonuçları bilmemiz mümkün değil. Ancak işte biz de sizin gibi ÖSYM sonuçları açıkladığında öğrenebiliriz. Siz sonuçları öğrendikten sonra tabii ki bana yazabilirsiniz. Bize demeyeyim, bana yazın. Hocam işte bu kadar puanım geldi, şurayı tercih edeceğim. Başarı sıram bu, bana gelir mi gelmez mi? Ben size bu konuda net bilgi verebilirim. Ama bunun dışında ben şu an başarı sıranızı, başarı puanınızı, işte sizin puanınızı hesaplayamam. Bununla ilgili size net bilgi veremem. Bunu bilmem mümkün değil arkadaşlar. Siz de tercih yaparken, tercih zamanı bu YÖK Meslek Atlası'ndaki bilgilerden mutlaka yararlanın. İşte ne yapacaksınız? Ordu Üniversitesi'ni tercih edeceksiniz. Tek üniversite, Ordu Üniversitesi'ne ÖSYM'nin Google'a yazacaksınız. YÖK Meslek Atlası diye yazın. Sonra Net Sihirbazı var. Net Sihirbazı'na girin. Oradaki netlere bakın. Netlerinizi karşılaştırın. Ortaöğretim başarı puanınızı karşılaştırın. Sonra Ordu Üniversitesi yazan yere basın. Orada bir sayfa açılacak. O sayfada işte üniversiteyle ilgili genel bilgiler var. Akademik olarak çalışan akademik kadrosuyla ilgili bilgiler var. Kaç tane mezunu var, kaç kişi var, çalışanların, işte mezun olanların işte şu anda yaptıkları işlere kadar, bölgelere kadar dağılımları var. Tüm bu bilgilere bakarak tercihlerinizi yapın. Doğru tercih yapın, yanlış tercih yapmayın. Bir yıl kaybetmek size bir yıl hayatınızdan, yani siz bir yılı geri getiremezsiniz. Bir yıl çok önemli bir yıl. Hatta ben mesela çok uyumayı sevmiyorum. Çok, çok uyuduğum zaman benden gitmiş gibi hissediyorum. Çünkü çok uyuduğunuzda da sizden gidiyor. Yani düşünün, bunu ben hesaplarken sizden bir yıl gidecek. Sizden önce yerleşen arkadaşınız sizden bir yıl önde olacak. Siz bir yıl geriden başlayacaksınız. İş bulmanız, atanmanız tamamıyla o yılın şartlarına göre olacak. Belki bir önceki yıl atanmış olsaydınız, işte mezun olsaydınız, 21 yaşında mezun olsanız daha rahat atanacaksınız. 24 yaşında atandığınızda belki atamalar yoktu. İş bulma durumunuz daha değişmiştir, maaşlar daha düşmüştür ya da daha yükselmiştir. Tüm bu sonuçları göz önünde bulundurarak doğru tercihler yapın. Yıl kaybetmemeye çalışın. Şimdi başarı sırasına bakacağız bu kişinin. Başarı sırası Şu netlerle ve bu orta öğretim başarı puanıyla bakın bu arkadaşımız kaç puan almış? Daha doğrusu başarı sırası ne? 286.475. Siz tercih yaparken şu puana göre yapmayacaksınız. Şuradaki başarı sırasına göre tercih yapacaksınız arkadaşlar. Mutlaka şu başarı sırasına göre tercih yapın. Doğru tercihler yaparsınız. Yerleşmeniz daha rahat olur. Tavan ve taban puana bakacağız. İki kişi yerleşmişti. Birinci kişi kaç puan almış? 287,91.370 puan almış. Başarı sırası bizim için önemliydi. 179.758. sıradaymış. Son yerleşen, yani yerleşen ikinci kişi ise 286.475. sırada. Siz bu aralıktaysanız tercih yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu puandan yüksekse zaten rahat rahat girersiniz o üniversiteye ama şu puandan biraz düşükse veya şu puanın kendisi ise biraz riskli olabilir. Çünkü sizden işte 286.474. kişi kalkıp tercih ederse size sıra gelmeyebilir. Tabii açılan kontenjana göre de bakmanız lazım. Ama işte diyelim ki iki kişi burada yerleşmiş ama 10 kişilik bir kontenjan varsa ve geçmiş yılda iki kişi yerleşmişse o zaman bu 10 puana kadar da yükselebilir. Yani 286.485. kişiye kadar da şansınız var demek arkadaşlar. Gemi ve deniz teknolojisi mühendisliği de tıpkı deniz bilimleri ve deniz teknolojisi mühendisliği gibi aynı alanlarda çalışır, aynı işlerde çalışır. İstanbul Teknik Üniversitesi almış, çok iyi bir üniversite. Ülkemizdeki sayılı üniversitelerden biri. Bu üniversitenin mezunlarının işsiz kalma durumu da çok, yani işsiz de kalmazlar. İş bulurlar, her halükarda iş bulurlar, kaliteli eğitim alıyorlar. Yerleşen kişinin başarı sırasına bakıyoruz. Kaç kişi yerleşmiş? 72 kişi yerleşmiş. Son yerleşen kişinin başarı sırasına baktığımızda 82.553. Tavan puana bakalım arkadaşlar. Tavan başarı sırasına baktığımızda 9.934. Taban başarı sıramız 82.553. Bu iki aralıktaysanız, tabii bu aralıktan biraz daha yüksek ve buna eşitse de tercih yapın. İnşallah yerleşirsiniz. Güzel yerlere de gelirsiniz. Yine Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği var. Bu da ulaştırma ile ilgili, deniz ulaştırma işletmeleri ile ilgili bir bölüm. Fakülte ve yüksek okul olmak üzere iki tane programı var. Sayısal alanda alıyor. Kaç kişi almış? Bayağı bir üniversitemiz var. İstanbul Teknik Üniversitesi almış. İngilizce bir program ve ücretli. Çünkü bu ortaklaşa bir program. Ortaklaşa bir program olduğu için ücreti var. Ama Yani bu bölümden mezun olacak kişi de zaten bir kişi almış. Bu kişinin işsiz kalması da hem yurt içinde hem yurt dışında çok rahat iş bulabilecek bir üniversitede eğitim almış olacak. İnşallah yerleşirsiniz buraya. En son yerleşen kişi Ordu Üniversitesi'ne, bakın 100. Yıl Üniversitesi'ne yerleşmiş. Bayağı bir bölüm var bununla ilgili. En son yerleşen kişi Van 100. Yıl Üniversitesi'ne yerleşmiş. Bakalım kaç puanla yerleşmiş bu sonuncu kişi. Bu netlerle işte 412 OBEB'i varmış ve bu netlerle aldığı başarı sırasına baktığımızda 299.176 tavan puana bakalım. Tavan puan ise dedik İstanbul Teknik Üniversitesi İngilizce programdı. Hatta ortak bir program. 37.176 bininci sıradaki kişi almış. Yani ilk 50 binin içindeki kişi yerleşmiş bu programa. Eğer sizin başarı sıranız bu iki programın bu iki sayının arasındaysa mutlaka tercih yapın. İnşallah yerleşirsiniz arkadaşlar. İşsiz de kalmazsınız. Yine Deniz Ulaştırma Mühendisliği'nin demiştik yüksek okul programı var. Girne Amerika Üniversitesi almış. İngilizce burslu almış. 5 kişi yerleşmiş. İngilizce bir bölüm. Yine iş bulmanızı çok kolaylaştıracak bir bölüm. İngilizce var. İngilizce elinizde olduğu sürece rahat yerleşirsiniz. Mesela İngilizceniz var. KPDS'ye girerek, KPSS'ye girerek şey yapabilirsiniz. Kamuda da iş bulabilirsiniz. Mühendislik programlarına çok müfettişlik alanı açılıyor. Ya da 4001 ile de yerleşebilirsiniz. Yani önü açık bir üniversite, güzel bir üniversite. Bence tercih edin. Kaç bin kaç sayısına bakalım arkadaşlar. 291.022 son kişi yerleşen kişinin başarı sırası 5 kişi yerleşmiş. Birinci kaç bininci sıradaymış? 213.841. sıradaymış. Sonuncu kişi yani taban puanımız 290, taban başarı sıramız 291.022. Yine bu aralıktaysanız tercih yapın arkadaşlar. Tercihleriniz inşallah doğru olur. Bundan yüksekse zaten kesin gelir. Bundan da biraz yüksekse net gelir. Ama bundan hani tercih ederken şuna da dikkat edin. Şu başarı sıranızın biraz daha yüksek olmasına. Bu sizin sınırınız. Bu sınırdan daha yüksekseniz yerleşmeniz daha rahat olur arkadaşlar. Denizcilik işletmeleri yönetimi var. Eşit ağırlıkla alıyor arkadaşlar. Ve yine yönetimle ilgili, işletmecilikle ilgili bayağı bir üniversitemiz var. Piri Reis Üniversitesi İngilizce almış. En yüksek yerleşen kişi buraya yerleşmiş. Sonuncu kişinin netlerini görüyorsunuz. Piri Reis Üniversitesi ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi YÖK Meslek Atlası'nda Net Sihirbazı'na bastıktan sonra Piri Reis Üniversitesi ya da şuraya, buraya bastığınızda, tıkladığınızda çıkacaktır.
Orada istediğiniz tüm verilere ulaşabilirsiniz. Bayağı bir üniversite var. Yine Piri Reis Üniversitesi İngilizce ücretli son kişi yerleşmiş. Puanına bakalım. Şu netlerle ve OBB ile kaç bininci olmuş? 997 binin 074. olmuş. Ücretli, ücretlerine falan hepsine siz oradan bakabilirsiniz. Zaten ÖSYM kılavuzda da gösterecektir. Tavan puana bakalım. Burslu almış yine Piri Reis Üniversitesi. 41.060 bininci sıradaki kişiyi almış İngilizce. 997.074 taban puanımız, yani sınırımız. Bu da tavan puanımız. Bu iki aralıktaysanız tercihlerinizi yapın. İnşallah sizin için hayırlısı olur. İyi bir eğitim alırsınız arkadaşlar. Benim buraya kadar anlatacaklarım bitti. Tercih yaparken böyle biraz kötü bir video çekiyorum. Özür dilerim. Pardon. Tercih yaparken bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ya da işte bu bölümle ilgili merak ettiğiniz konular varsa, sorularınız varsa bana yazın. Video çekerken aklıma çok gelmiyor. Video çekmekte başarılı değilim. Açıkçası çok zorluyor beni. O yüzden hani kusura bakmayın. Ancak bu kadar çekebiliyorum. Kanalıma abone olun. Mutlaka abone olmanızı istiyorum. Ayrıca beğenmenizi de istiyorum. Çok kötü video oldu. Ama tüm bilgileri, şöyle bir şey var. Sorduğunuz tüm sorularınızı cevaplarım. Tercih yaptığınız dönemde de yine tercihlerinizle ilgili sorularınızı, hatta tercih yaparken sizinle tercih sıralamanızı bile yapabiliriz. Zamanım yettiği kadar size de yardımcı olurum. Tercih yaparken de yine benden rehberlik hizmeti alabilirsiniz. Yani bunun için ben bir ücret de istemiyorum. Öğrencilerime yararlı olmak benim amacım. Burada kesinlikle hani ücret söz konusu değil. Tercih yaparken bana yine yazabilirsiniz. Tercihlerinizde elimden geldiğince yardımcı olurum ama yerleştiğinizde de sizin tercih sonuçlarınızı bana atmanızı istiyorum. Bununla ilgili bir video hazırlayacağım. Atacağım kanalıma. Böyle bir anlaşma yapacağız sizinle. Siz tercih yaparken tercihlerinizi benim eğer hani size rehberlik ettiğim şekilde hazırlayıp tercih yapıp yerleşirseniz tercih sonuçlarınız benim ücretim. Onun dışında sizden bir ücret istemiyorum. Beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.